Biliyorsunuz karışım dediğimiz zaman Türkçe'de şarap dünyasının içerisinde bunu üç tane sözcükle karşılıyoruz. Kupaj diyebiliyoruz Fransızcadan, blend diyebiliyoruz İngilizceden ve harman diyoruz kendi dilimizden. Burada bunların kontrollü olarak yapılan bu karışımlarının dışında aslında bir tane daha blend var ve buna Field Blend adını veriyoruz. Field Blend demiş olduğumuz şey, Türkçeleştirecek olursak aslında bu bir tarla harmanı gibi olur. Eski dönemdeki bağlarda asmalar karışık olarak ekilirmiş. Üç tane o cinsten, iki tane bu cinsten vesaire. Ve bunların hepsi eş zamanlı olarak toplanıp eş zamanlı olarak fermente edilirmiş. Bu kendine özgü olan karışımın adına da Field Blend denirmiş. Bu artık çok kullanılan bir şey değil ticari dünyada. Ama özellikle kendisine şarap yapan insanlar için böyle çok hoş bir seçenek olduğunu bilin. Bizim Field Blend etiketiyle servis etmekte olduğumuz bir ürünümüz var. Geldiğiniz zaman da ona bakarsınız.